Merhabalar, hoş geldiniz canlar. Hepinize günaydın diyorum biliyorsunuz. Yarın falan. Hadi bakalım. 3 tane kartımızı çektik. Oraya koyduk. Hemen önce bir fal yorumumuzu yapalım bakalım. Burada bu da birazcık burada merak uyandırsın. Haydi bakalım. Neyse halimiz çıksın falımız. Evet, şimdi bak. <clears throat> Bugünlerde de fincanlarımız böyle çıkıyor. Dönem dönem değişik çıkıyor. Dönem dönem böyle. Aa, bakar mısınız? İki tane böyle bak. İki tane martı. Biri bir taraftan, biri bir taraftan. Yani böyle resmen böyle bak gagaları resmen birleşmiş ve burada ikisinin gagasının arasında dur bakalım ne yazıyor. Orada bir şeyler yazıyor. Dur sana onları okumaya çalışayım. 29. Aa, bu ne, araba plakası gibi. 29 ne bu? Ç 29 Ş Ç falan gibi bir harfler yazıyor. Ufak tefek gelecek olan paralar var herhalde. İki tane şimdi bu martılar balık falan yer, her türlü şeyi yer ya. Şimdi burada diyor ki parayla ilgili Nurcan gibi, NRC gibi harfler çıkmış burada. Bir araba konusu hemen gündeme gelebilir. Şimdi hanenize sürpriz bir para girebilir. Bu sürpriz paranın ardından bak şurada görüyor musun? Böyle ufak bir araba çıkmış. Bir araba almak, araba yenilemek, bence araba almak gibi bir kısmet. Çünkü bir şeyler alınacak. Hatta burada tam bu ikisinin arasında bir kilit var. Ve bu kilidin de ağzı açılmış gibi görünüyor. Yani kapalı gibi düşündüğün kısmetlerin arkasına kadar açılmış. Yani senin için kısmet kapıları aslında önümüzdeki günlerde arkasına kadar açılıyor. Evet, çok yoğun. <clears throat> Şimdi bak, ne zaman biz bu akrabayla, eşle, dostla bir araya gelsek, iç içe olsak bu kadar böyle dedikodu yoğunluğu çıkıyor. Şimdi burada tabii bazı <laughs> demek ki Ramazan Mamazan da dinlemiyoruz biz. Evet, burada bir sürü dedikodular, bir sürü laflar var. Yani o kadar böyle yoğun insan kalabalıklarının içerisinde olacaksın ki. Eğer çalışıyorsan bunlar senin iş yerinle de alakalı olabilir. Şimdi iş yerinde konuştuğun insanlara ya da böyle iş sırrını verme diyebilirim sana, bu bir. Planlarından bahsetme diyebilirim sana, bu iki. Ve böyle daha temkinli olman senin için daha hayırlı olacak gibi görünüyor. Yoksa onun dışında bak önünde aydınlık kapılar açılıyor ve gidecek olduğun bir sürü de yolların var. Hani böyle şehir içi olabilir, bir sürü gidecek olduğun ufak tefek böyle arkadaşla, eşle, dostla ufak tefek gezintiler, gezmelere falan gidecek olabilirsin. Şuraya bakarsan kocaman bir balık gibi. Hemen böyle yakında da kısmet, zaten kısmet kapıların açılıyor dedim. Yakında da bu açılan kısmetler artık peş peşe de gelmeye başlıyor. Hemen şurada aydın, şu bacağımı da bir çekemedim. Şurada aydınlık bir İnşallah görünüyor. Heh. Şurada aydınlık bir kapı var. Bak dikkat edersen şurada kapının içerisinden böyle sana doğru gelen bir kuş. Diyor ki ne zamandır beklediğin önemli haberlerin varsa bak bu haberler sana doğru geliyor. Yakın zamanda o beklediğin önemli haberler ya da böyle sürpriz haberler alabilirsin diyor. Hep burada aydınlık kapılar var. İki vakitler içerisinde 2 ay olabilir, ikili vakitlere bir dikkat et. <clears throat> Şimdi burada bir deniz kızı çıkmış. Bu da bir kısmettir bak. Kolunu böyle yere koymuş, upuzun saçları var. Böyle bak görüyor musun? Ayaklarını uzatmış bir deniz kızı. Deniz kızının hemen kafasının üzerinde bir senin için bir kapı açılıyor. Diyor ki bu kapı bayraklı bir yerle alakalı. Bak kapının bir tarafında bayrak sallanıyor. Demek ki devlet kapısı, devlet işleriyle ilgili, devlet kapısıyla ilgili bir takım işlerin varsa buralarda diyor ki işlerin yolunda gidecek. Bir git. Serseri. İşlerin yolunda gidecek. Zaten demin de her yeri devirdi. 5 saattir temizlik yapıyorum. Evet. İşlerin daha yolunda gidecek. Daha olumlu sonuçlar alacaksın beklediğin işlerden. Evet. Burada da yine bak aydınlıklar. Eşek sıpası. Burada da yine aydınlıklar ve bak şurada kocaman bir melek. Hani böyle melek tasviri vardır ya. Bak görüyor musun? Kanatlarına falan bak. Diyor ki sen diyor korunuyorsun diyor. Seni koruyan. Hani böyle seni koruyan hepimizin tabii ki hani böyle diyorlar ya bak sağ omuzunda iyilikleri yazan melek, sol omuzunda kötülükleri yazan melek gibi şeyler söylüyorlar ya. Yani bu aslında şu demek, korunuyorsun. Hani böyle melekler tarafından korunuyorsun, tamam mı? Evet, hepimiz korunuyoruz, sen de korunuyorsun. Hemen burada oturmuş bak görüyorsun değil mi? İri yapılı bir kadın. Sanki böyle üzerinde şal var. Dikkat edersen karşında yine iri yapılı bir kadın, o kadının arkasında bir erkek. Şimdi burada size ne göstereceğim? Bu kadın bir şey uzatıyor farkındaysan. <clears throat> Hani böyle o uzattığı şey bak buradaki alıyor. Şimdi bak dikkat edersen kadının uzattığı şeyin içerisinden böyle kıvrıla kıvrıla yukarıya doğru süzülen bir şey var. Ve tam buradaki aydınlıkta bir göz var. Şimdi siz ya da birileri hocaya gitmiş olabilir mi? Bak bence bu bir hoca, tamam mı? Dikkat edersen uzattığı şeyin içerisinden Alaaddin'in sihirli lambasından çıkan böyle o mavi cin var ya, onun gibi bir şey çıkıyor ve burada da bir göz çıkmış. Dikkat et, göz aşağıyı gösteriyor. Birisi yukarı doğru çıkarken birisi aşağı doğru iniyor. Ya gitmeyin. Yani hani böyle birileri sizi böyle bir yerlere götürürse bence gitmeyin arkadaşlar. Şimdi bak oradaki insanlar tekinsiz insanlar, tamam mı? Gerçekten gitmeyin. Yani bak ne yapıyorlar biliyor musunuz? Ben size şöyle söyleyeyim.
İlk başta <clears throat> sen şimdi bir miktar para istiyor senden, tamam mı? Ne bileyim 300, 500 ne istiyorsa artık. Tabii bir daha fazladır da. Şimdi ilk seferinde yapmıyor. Aa diyor, tamam ben bunu yaparım ama bana onunla ilgili bunu getirmen lazım diyor. İkinci sefer gidiyorsun, onu götürüyorsun, bir daha para veriyorsun. Üçüncü sefer gidiyorsun, onu götürüyorsun, bir daha para veriyorsun. Çünkü seni yakalamış ya. Senin zaafını biliyor. Seni yakalamış. Seni bırakır mı? Bırakmak isteyecek mi? 4-5 sefer gideceksin buna. Belki sonuçta olmayacak. Yani istediğini yapamayacak da. Bunlar da tövbe haşa. Bunlar da Allah değil ya yani. Sen kendin iste. De ki sen kendin dua et, kendin iste. Bak şu zamanlarda dualarımız zaten duyuluyor. Bunlara hiç, bu insanlara ya para vermeyin. Zaten ay ne diyeyim ya, üf, boş ver tamam. Onun dışında burada bir at çıkmış, yukarı doğru yükseliyor. Kocaman yalnız hep böyle bak kanatlı kanatlı varlıklar çıkmış bu seferki falda, tamam mı? Buradaki beyaz ve çok güzelken buradakiler biraz siyah, biraz karanlık gibi. Bak bu karanlık enerjili insanlardan uzak durun. Yani böyle zaman zaman birileri diyorlar işte şöyle bir ritüel yaptırdım işte nasıl olacak falan. Yaptırmayın arkadaşlar. Bakın başkasının iradesi dışında bir şey yaptırmayın. Gerçekten çok büyük günah yani. Evet, burada birisi var. Hemen bunun elinde bir at nalı çıkmış. Uzun boylu zayıf bir erkek, elinde bir at nalı var. Diyor ki burada çok şanslı olacağı bir zamanın içerisine giriyor bu kişi. Burada bak bir, iki, burada insanlar peş peşe dizilmişler. Bu en başta oturan birisi var. Böyle elini böyle yapmış. Tamam mı? Gelen elini öpüyor, giden elini öpüyor. Sen böyle bir kalabalığa gideceksin, ben sana söyleyeyim. Hani orada bir, bu ne ki acaba bu yani bu <laughs> şey mi? Hani böyle şeyh falan gibi bir şeyler oluyor ya. Bu adam böyle bir mi acaba? Herkes vallahi sıraya dizilmişler böyle. Böyle uzatmış elini, öpen gidiyor, öpen gidiyor. Bu neyse? Bu neyse acaba, ben bunu bilemedim yani bak. Evet, böyle bir durum var gibi görünüyor. Burada yan dönmüş bir kalp var. Şimdi burada diyor ki eskiden çok sevdiğim biri, gerçekten çok değer vermişsin, çok sevmişsin. Hani böyle <clears throat> ne bileyim hani ayrıldığın zaman uğruna yataklara düşmüşsün falan, böyle biri olduysa hayatında. Ama sonra ayrılmışsın, bir şekilde olmamış, tamam mı? Diyor ki bu kişi yeniden hayatına girmeye çalışacak. Ama bilmiyorum bak sen bunu isteyecek misin? Şimdi bak bu sana çok acılar çektirmiş, çok üzülmüşsün. Böyle resmen yatak yorgan yatmışsın. Bu sefer hayatına girdiğinde de Ya şimdi dikkat edin. Hayatından biri çıktı gitti ya. Yeniden hayatına girdiğinde sanki aynı insan değil. Çünkü senin de enerjin değişti. Onun da enerjisi değişti. Bir kere birbirinizi başka kimselerle kirlettiniz, tamam mı? Bu yüzden aynı saf enerji olmayacak. Ha bunu da sen isteyecek misin, istemeyecek misin o da belli değil ama bu yeniden bir dönüş yapmaya çalışacak gibi görünüyor. Hem de 3 vakit içerisinde. Onun adının içinde S, B, S, B harfleri var adında, soyadında. S ve B harfleri var gibi görünüyor. Evet. <clears throat> Geri kalanı aydınlık inşallah. Çok dedikodular var ama. Evet. Bak şimdi. Burada bir ay var <laughs> resmen. Bak görüyor musun? Ayın yukarısını doğru tırmanmaya çalışan biri var. Ayın 8'i 9'u gibi böyle bir ne diyeyim? Ayın 8'i 9'u gibi diyeceğim. Burada bak 8 ve 9 rakamları çıkmış. Ayın 8'i 9'u gibi. Şimdi böyle hanene ekstra bir para girecek gibi görünüyor. Bir para girişi olacak ve bu seni çok mutlu edecek gibi görünüyor. Şimdi burada yatan birisi var. Bak suratını görüyor musun? Bak burnu. Bak şu şöyle ağzı açık ama bu birazcık acı çekiyor gibi görünüyor. Bak yatmış. Sanki böyle kafasını falan da bağlamışlar gibi görünüyor bak. Ama dışarıda bak alnı, burnu, dudakları bak şey yatmış böyle boylu boyunca. Kafasının neyse bunun kafasını bağlamışlar ve biraz acı çekmiş gibi görünüyor. Şimdi diyor ki dışarıdan böyle bunun gibi bir haber alabilirsin. Bu ne olabilir? Birisinin hasta olduğu haberini alabilirsin. Böyle bir durum olacak diyor. Bunun dışında dışarıdan gelecek olan çok güzel kısmetlerim var. Şimdi hanende biraz sıkıntı var. Bir aydınlanma olacak, merak etme. Bak kocaman bir horoz. Çok büyük, çok önemli ses getiren haberler almaya başlayacaksın. Daha mutlu olacağın süreçlerin içerisine giriyorsun. Bir kere daha şanslı olacaksın. Kafanda tabii ki bazı soru işaretleri var şu sıkıntıyla ilgili. Yani bak şöyle olabilir. Bir döngü halinde sıkıntı bir dönem geçiyordur, bir dönem sıkıntın geri geliyordur. Belki de diyorsun ki ya niye acaba bunlar hep bana oluyor? Böyle düşüncelerin olabilir. Şimdi burada büyükçe bir leylek çıkmış. Yuva kurmak, ev almak, evlenmek gibi durumlar. Çok uzaklara gitmek gibi durumların içinde kalabilirsin. Burada diyor ki yeni başlangıçlar yapacaksın. Yeni başlangıçlar, hayatına yenilikler gelecek. Bir şeyler duyacaksın ve bu duyduğun şeylerin ardından bu yeni başlangıçlara, bu yeniliklere yapmaya karar vereceksin. Dışarıda gidecek olduğun temiz bir yolun çıkmış.
Evet, daha şanslı olacağın süreçlerin içerisine giriyorsun. Biraz sıkıntın var ama bak ani gündem değişiklikleriyle sıkıntıların da geçecek gidecek. Böyle bak kocaman bir kalp çıkmış. O deminki o beyaz melek çıkmış diye bak gene burada çıktı. Önemli haberler geliyor. Evet, göz aydınların olacak. Önemli haberlerin gelecek hemen böyle yakın zamanda diyor. Daha güzel süreçlerin içerisine giriyorsun diyor. Hadi bakalım ne demiş bunlar bize. İş, para, kariyer konularında diyor ki bak iş, para, kariyer konularıyla ilgili güçleneceğin bir sürecin içerisine girmişsin. Ama diyor ki sen yani böyle bak biraz hırslı bir insansın diyor. Sen ama bak hırslarınla hareket edersen bazı riskli kararlar alabilirsin. Oysa ki hırslarınla hareket etmezsen zaten güvendesin diyor. Bak bir buluşma yaşanacak diyor aşk konusuyla ilgili. Hayatındaki insanla bir buluşma yaşayacak olabilirsin. Hayallerinin peşinden gitmek istiyorsun ve bununla alakalı da hemen böyle yakın zamanda hızlı değişimler olmaya başlıyor. <clears throat> Şimdi burada diyor ki duygusal olarak biraz duygusal olarak yorulmuşsun. Neden yorulmuş olabilirsin? Burada diyor ki patronlarla ilgili diyor. Bir mücadele içerisine girmişsin sanki ve bu da seni yormuş gibi görünüyor. Hem burada sorumlulukların artmış hem de burada gözden çıkarılan sen olmuşsun patronlarla ilgili diyor. Sosyal çevrende, hane içerisinde, sosyal çevrende bir takım huzursuzluklar var ama sabırlı ol, sabret. Planlı olup planlı hareket edersen bütün gizli düşmanlarının hepsini keşfedeceksin. Belki çoğunu hayatından göndermiş olabilirsin ama belki de hala gönderecek olduğun birileri var. Diyor ki önemli ayrıntılara, detaylara odaklan çünkü sen diyor bu süreç, bu dönemde yeni başlangıçlar yapacaksın. Çünkü hayatın farklı bir yere gitsin istiyorsun. Artık tartışmaların, kavgaların, huzursuzlukların içerisinde olmak istemiyorsun. Daha konforlu, daha güzel bir hayat yaşamak istiyorsun. Bununla ilgili de sevdiklerinden, güzel insanlardan destekler göreceksin. Sorunlarınla ilgili çözüm yolları geliyor. Bir yenilenme döneminin içerisine giriyorsun. Burada diyor ki hayatına bir düzen gelecek diyor. Sezgilerin, rüyaların bu dönemde artacak. Yani daha böyle her şeyi hissedecek olabilirsin. Ve sen diyor bir büyüme döneminin içerisine giriyorsun. Bak büyüme döneminde kafana çok taktığın şeyleri de büyütebilirsin. İşini, gücünü, paranı da büyütebilirsin. Ne yapacaksın? Çok fazla kafana her şeyi takmayacaksın. Olumsuz şeyleri kafanda büyütmeyeceksin. Bugün çok fazla sorularımız yok. Bak görüyorsun değil mi? Pembe bir şey döktüler kartlarımın üstüne.
Sürekli bir yaramazlık. Bugün çok fazla sorumuz yok arkadaşlar. Gördüğümü yazdım. Görmediğime kızmayın. Yeniden yazın. Hadi bakalım. Benimle çalışmaya hazır mısın? Şimdi Ebru Ünal demiş ki boşanmak istiyormuş Ebru Hanım. Peki demiş ki bu 2025'te boşanma, 2026'da Ebru Hanım için boşanma, 2027'de Ebru Hanım için boşanma. Peki Ebru Hanım boşanmak istiyor mu? Peki eşi boşanmak istiyor mu? Ebru Hanım'ın eşi, zannedersem Ebru Hanım eşiniz boşanmak istemiyor. Ve biraz da 2027'ye kadar da sanki boşanma yok gibi görünüyor. Gülenaz Kaya demiş ki oğlum Uğur sevdiğiyle mi evlenecek? Evet, şimdi bunlar artık görücü usulü evlenmezler, ben sana söyleyeyim. Şimdi diyor ki kızım Ezgi atanacak mı? Evet, atanacak. Ben Ayfer ev sahibi olabilecek miyim? Evet, olacaksın. Eşim benimle boşanmayı mı düşünüyor? Hayır, boşanmayı düşünmüyor. Boşanma davaları çok pahalı. <laughs> Bence boşanmayı düşünmüyordur. Hayatında biri var mı? Hayır, hayatında biri yok. Ben Kadir demiş zorluklardan, bu 2025 yılı bitmeden yaşadığı zorluklardan kurtulacak mı? Evet, kurtulacak. Peki diyor, demiş ki işim olacak mı? Evet, işin de olacak. Peki Kadir'in işi ne zaman olacak? Göster bize. Kadir'in işi Mart Nisan ayı gibi işi olacak diyor. Ben Günel. Ben işe yeni girdim. Eşimde neydi lan? Ben işe yeni girdim. İşimde başarılı olacak mıyım? Evet, olacaksın. Solmaz doktor var. Onunla işim alınacak mı? Onunla işim olacak mı demiş diyelim. Evet, olacak diyor. Kızım Roza çocukları ile iş bulabilecek mi? Evet, bulabilecek. Peki ne zaman işe başlayacak demiş. Roza Mart ayı gibi işe başlayacak. Zafer Hamyarev. Gelinim çocukları kız mı olacak, erkek mi olacak? Erkek olacak diyor. Tabii ki en doğrusunu Rabbim bilir, değil mi? Sebile Osman demiş ki aklımdaki kişi beni aldatıyor mu? Aldatmıyor. Peki demiş ki beni seviyor mu? Evet, seviyor. Anonim demiş ki sağlığım nasıl olacak? Sağlığı düzelecek mi? İyi olacak mı? Şifalanacak mı? Evet, şifalanacak. Dilare Asadova. Kız kardeşim Türkiye'de iyi değil. Evine dönecek mi? Evet, dönecek. Peki onunla ilgili herhangi kötü bir şey var mı? Hayır, yok. Mehriban Hasanova demiş ki mahkemem var.
Mahkemem var. Ne zaman sonlanır? Bu mahkeme 2025'te sonlanacak mı? 2026'da 2026'da. <laughs> Ben kazanabilecek miyim? Evet, kazanacaksınız. Her gün siz bunu soruyorsunuz. Kazanabilecek miyim demişsiniz. Evet, kazanacaksınız. O parayla ev alabilecek miyim demiş. Evet, o parayla ev alabileceksiniz. 2025'te mi ev alacak? Hayır. 2026'da o parayla evde alacaksınız. Büşra bu ay hamile kalacak mı demiş. Büşra bu ay hamile kalmayacak. Büşra ne zaman hamile kalacak? Göster bize. Büşra bir dahaki aya hamile kalacak. Yoca 7642. Devlet tarafından beklediklerim var. Olacak mı? Evet, olacak. Beni seven biri var. Onunla resmi bir birlik olacak mı? Olacak. 2025'te mi olacak? Evet. Peki ne zaman? Ne zaman olacak? Göster bize. Onu seven kişiyle Temmuz Ağustos gibi. Bulut demiş ki aldatılıyor muyum? Aldatılmıyorsun. Öğrenecek miyim? Hayır. Filiz Akçay demiş ki banka borcum için dışarıdan yardım gelecek mi? Evet, gelecek. Ben Gülnaz bacım Naile hasta, ciddi mi hastalığı değil. Peki iyi olacak mı? Evet, iyi olacak. Emir Serpil demiş ki çocuğum olacak mı? Olacak inşallah. Evet canlar. Bugünlükte benden bu kadar. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Evet, kendim boşanma davaları çok pahalı olmuş. Vallahi boşanmayın yani, ben size söyleyeyim. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.